İstiyoruz. Kimsenin işine engel olmayalım. Herkes işini yapsın diyor. Rabia ablayı gönderiyor. Sözü fazla uzatmadan ben Hüseyin Bey'e veriyorum.
Bir saniye, hepinize teşekkür ederim. Bu Gezi Parkı'ndan önce, bu yürüyüşümüz Gezi Parkı'ndan önce bizim Cumhuriyet Başsavcımızı içeri aldıklarında böyle evini, yazıhanesini falan polisler götürdüğünde bu halk evleri olsun hepsi o zaman ayaklansaydı bu tuğlar, generaller hiçbir tanesi içeri girmeyecekti. Çok geç kaldınız. Bizler de ayaklanacaktık. Kusura bakmayın. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Diyorum kendileri ayaklansaydı biz niye ayaklanıyoruz?
Cumhuriyet Başsavcısı İlhan Cihaner'i içeri aldıklarında herkes
Sayın Vekilim hoş geldiniz. Ben 20 yıldır Dikmen Vadisi'nde oturuyordum. Barınma bürosunu bilmiyorum takip ediyor muydunuz? Halk evleri her zaman bizim yanımızdaydı. Onlara bir teşekkür ediyorum buradan. Dikmen direnişindeydim ben de. Direnişin ilk gününden beri yani hiç bırakmadım. Şimdi Tuzluçayır'dayım. Bir aydır taşındık. İMLİH'in rantsal dönüşümü yüzünden evimizden olduk ve buraya taşınmak zorunda kaldık. Seviyorum burayı, alışıyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Dikmen'de direnişte bizi hiç yalnız bırakmadınız. Onu hiç unutmayacağım. Teşekkür ediyorum.
Efendim eğer zaman varsa çok merak ettiğim bir şeyi sormak istiyorum. Ulusal siyaset yapan birisiniz ama aynı zamanda gerçekten takdir ediyorum. Yerel ve ulusal siyasal gündemleriniz bazen başa baş gidiyor. Bugüne kadar asıl kökeni Tunceli'li biri olarak hep Tunceli'yi Kamer Genç'ten <laughs> öğrendik. Tabii şimdi <laughs> burada konuşmak çok zor ama daha çok tabii mizah, daha popüler taraflarıyla konuştuk. Şunu çok merak ediyorum. Tunceli'nin elbette ki 90'lardaki durumunu biliyoruz, 2000'lerin başındaki. O algı kısmen dağıldı her birimizde ama bugün çok kısa bir şekilde sizin aynı zamanda vekillik bölgenizde olduğu için ve bölgeyi çok hassasiyetle takip ettiğinizi de düşünüyorum. Yani gündem belirleyebiliyorsunuz çünkü o gündemi ulusal siyasete taşıyabiliyorsunuz. Bugün Tunceli'yi nasıl algılamamız gerekiyor? Tabii 90'larla karşılaştırdığımız zaman. Öyle mi? O zaman sadece şunu sorayım. Hüseyin Aygün bölgede çalışma yaparken Tunceli özelinde her şey sütliman mı oluyor, sıkıntı yaşıyor mu çok merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Son iki soru arkadaşlar.
Sen ne kadar acele insansın ya.